Ne niyet ettin kız? Sır. Aa, dur. Hmm. Ee, geçmiş ne kadar güzel, ne kadar uzun. Ee, yıllar. Ee, çok güzel ama ne kadar güzel yaşanmışlıklar bunlar. Yani şimdi de çok güzel. Ee,
Kazmamı da almışam, küreğimi kapmışam, defineye koşmuşam, elini.
ay Emin, ay yine mi ya?
Sana da günaydın hayatım. Hanım anne.
Ha canım bebeğim. Hayırlı satışlar, bol kazançlar oğlum.
Satış yok. Artık kazı kazı kazı.
Hı, ne kazısı?
Emin bahçede define olduğuna inanıyor, kazıp duruyor.
Aa, yapma oğlum. Öyle şeylerle uğraşma. Yani defineciliğin zaten hiç sonu hayırlı gelmez. Ne işi var bahçede definenin?
Öyle söyleme hanım anne. Bak bu ne?
Aa, <laughs> çikolata, altın çikolata.
Altın çikolata mı?
Ah, Murat bayılırdı buna çocukken. Anneanne illa para ver altın çikolata alacağım diye tuttururdu tepemde vallahi. <laughs>
Sike değil mi bu ya?
Bilmem.
Nasıl bilmem hanım anne. İlla ki görmüşsündür. Sizin zamanınızda kullanılmıyor muydu bunlar?
Bizim zamanımızda daha para icat edilmemişti oğlum ya. Biz böyle takas yoluyla alışveriş yapardık. Yani seni versem bir küçük baş hayvan alırdım mesela.
Küçük baştan fazla ederim ben ya. Büyük baş falan değildim bari.
Ne oldu Emin?
Ucuza gittim. O zaman Emin gider. Hayırlı günler.
Hadi bakalım. Of, alem seni bu kocam.
Kazmamı da almışam, küreğimi kapmışam, defineye koşmuşam.
E sonra?
Şimdi burada böyle e, bembeyaz bir yolculuk, yani bu böyle ışıklar için ya, <laughs> yani böyle ışıklar beyaz böyle duvak gibi böyle bir gelin var burada.
Ne? Yapma ya. Nerede, nerede gör? Allah Allah.
Bilmem artık artık bilmem, bak şurada bak bak bak.
Allah Allah.
Işıklı böyle. Görüyor musun? Beyaz.
Hayır, hayırdır ayol. Aa.
Yepyeni bir başlangıç gibi.
Yapma. Aa.
Evet.
Bak görüyor musun bak.
Belli olmaz.
Anne, anne teşekkür ederim. Anne teşekkür ederim. Gidelim gel.
Dur kızım dur.
Kitaplar. Anne soğuk bir şeyler de alalım mı?
Olur alalım. Olur.
Ben kitaplarlayım.
Hadi bak hadi.
Teşekkürler.
Hah, bak çocuk kitapları da buradaymış. Bak.
Anne ben çocuk muyum?
<laughs> Senin için demedim. Roman için dedim. Bu nasıl?
Bir yaş çocuklar için diyor anne.
<laughs> Ne bileyim, resimleri güzel. Yani ağır bir şeyden başlatmayalım dedim hazır heves etmişken. <laughs>
Anne, konaktaki herkese birer kitap alalım mı?
Alalım. Ama sen yine de kendin için bir şeyler seç. Çünkü muhtemelen hepsini sen okuyacaksın. Ne güzel oldu değil mi böyle anne kız çıktık dışarı. Bayağıdır çıkmıyorduk. Değil mi kızım?
Hı?
Ne güzel oldu dışarı çıktık diyorum. Gözün hala kitapta. Halbuki kaldırsan kafanı birazcık dışarı baksan. Doğa en iyi yazılmış kitaptır. Biraz da onu oku.
Bakacak ne var ki anne dışarıda? Her yer koca koca binalarla dolu.
Evet, haklısın. İnsanlar yazarın eserine yeterince değer verememiş olabilirler ama yine de hiçbir şey anın tadını vermez.
Nasıl yani?
Şöyle ki, mesela bütün Rus edebiyatını benim önüme koysan bu anın tadını veremez. İleride bu anı hatırladığımda seninle içtiğim kahvenin tadını, aldığımız kitapların kokusunu, bir de senin güzel yüzünü hatırlayacağım. Hem de doğduğun andan bugüne dek. Ve diyeceğim ki, iyi ki bu güzel kızı doğurmuşum. Oh!